Bu videoda acayip bir ürüne karşınızdayım. Ben de bir süredir kullanıyorum ve son yıllarda en keyif aldığım inovatif ürünlerden biri oldu. Bose Frames'ten bahsediyorum. Bir gözlük mü yoksa bir kulaklık mı? Şimdi bakalım neymiş. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, az önce de söylediğim gibi gerçekten de bir süredir böylesi inovatif, yani yenilikçi bir ürünle karşılaşmamıştım diyebilirim. Özellikle ilk intibada büyük heyecan yarattığını söyleyebileceğim Bose Frames gerçekten kullandığım süre içinde de bana büyük keyif verdi. Hepimiz müziği seviyoruz, hepimiz güneş gözlüğü kullanıyoruz ve Bose Frames bunu bir araya getiren oldukça ilginç ve pratik ve keyifli bir ürün. Bir güneş gözlüğü evet ve aynı zamanda bir kulaklık. Nasıl oluyor derseniz Bose bu işi fena halde kotarmış diyebiliriz. Şimdi bakalım Bose bunu nasıl yapmış. Bose'u tanımayan, bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ses konusunda eline su dökebilecek marka da dünyada oldukça azdır. Bugün inceleyeceğimiz Frames de Bose'un yıllardır geliştirdiği ses teknolojisi ve ürünlerinden edindiği tecrübenin güzel bir yansıması olmuş. Bose Frames aynı zamanda hem bir kulaklık hem bir güneş gözlüğü. Üzerindeki lensler ultraviyole ışınlarının %99'unu bloke edebiliyor. Ancak bu lensler polarize değil. Frames'in tasarım açısından farklı modelleri var. Bana incelemem için 3 farklı model olarak geldi. Bunlardan ikisi hemen hemen aynı zaten birbiriyle. Bunlardan işte Frames Alto SM elimdeki biraz daha küçük çerçevelere sahipken Frames Alto ML'nin lensleri daha geniş. Her iki gözlükte tasarım açısından Ray-Ban'in Wayfarer gözlüklerini andırıyor zaten. Öte yandan bir de Frames Rondo modeli var ki o da sahip olduğu yuvarlak alt tasarımıyla biraz daha retro görünüme sahip. Bose Frames tasarımıyla sağlam lenslerle donatılmış birçok sıradan plastik çerçeveli güneş gözlüğüne benzerken kolları ile farklılık kazanıyor. Evet, tasarım açısından biraz kaba duran bu gözlük kolları tüm teknolojiyi içinde barındırdığı için aslında bu şekilde tasarlanmış mecburen. Bu kollarda hareket sensörleri, mikrofon, çevresine yine baktığınızda mikro hoparlörler, Bluetooth ve kontrol devresi ve batarya bulunuyor. O nedenle de hak verirsiniz ki klasik gözlüklere göre biraz daha kalınca kollara sahip. Fakat açıkçası bu ilk başta garip geliyor. İlk aldığınızda, ilk karşılaştığınızda, ilk taktığınızda. Cihazın sağladığı ses performansını ve keyifli kullanımını keşfettikten sonra açıkçası <clears throat> hiç buna takılmıyorsunuz bile. Ve eminim şöyle bakarsanız bana olduğundan daha çok, daha fazla size yakışacaktır <laughs> bu gözlük. Bu arada kulaklığın ağırlığından da bahsedeyim. Yok denecek kadar neredeyse 45 gram seviyesinde oldukça hafif olduğunu söyleyebilirim. Diğer normal gözlüklerle çok yakın seyrediyor. Şimdi Bose Frames'in çevresine bakarak özelliklerinden birer birer bahsedelim. Bir kere ilk başta şunu söylemek lazım. Bu gözlük kemik iletim yoluyla ses vermiyor. Baya baya üzerinde hoparlörler yer alıyor. Belki kemik iletimle ses verse daha farklı değerlendirdik. Onu direkt çünkü dışarıya da ses vermiyor. Ondan da bahsedeceğim zaten. Bu gözlüğün kollarında baktığımızda Bose'un mikro hoparlörleri bulunuyor. Hatta teknik olarak Bose'un şu ana kadar, şimdiye kadarki en küçük ses sistemi olduğunu söyleyebiliriz bunun. Ses sistemi diyorum çünkü gerçekten tam anlamıyla mikro bir ses sistemi var. Bu gözlüğün üzerinde ses kalitesi özellikle böyle bir cihaz için muazzam olurken çevresel ses performansının da güzel sağlanmış olması takdire şayan. Bunu siz de yapacağınız minik bir 3D Surround testi yoluyla deneyimleyebilirsiniz. Cihazın ses performansına da ayrıca geleceğim. Gözlüğün sağ kenarında bir tuş bulunuyor. Bu tuşa basarak kolayca Bluetooth fonksiyonunu açabiliyorsunuz. Eşleştirmek için ise Bose Connect uygulamasını telefonunuza indirerek bu işlemi hızlandırabilirsiniz. Eşleştirmeyi zaten bir kez yaptıktan sonra bir daha ihtiyacınız kalmıyor bu uygulamaya diyebilirim. Gözlüğü açsanız, ne zaman açsanız telefonunuza veya diğer bağladığınız cihaza hemen bağlanabiliyor. 8 cihaza kadar hafızası var ve 9 metre kadar Bluetooth üzerinden bağlı kalabiliyor. Bu arada bu tuş ile yalnızca gözlüğü açıp kapatmıyorsunuz. Aslında kapatmak için ihtiyaç kullanmıyorsunuz. Çünkü gözlüğü gözünüzden çıkartıp masaya ters çevirip bıraktığınızda otomatik olarak kapanıyor. Tabii arada durdurabilirsiniz şarkıyı. Bu tuşa tek bastığınızda şarkıyı pause yapabiliyorsunuz. İki kez bastığınızda sonraki şarkıya, üç kez bastığınızda ise önceki şarkıya geçiş yapabiliyorsunuz. Spotify'a veya diğer ne kullanıyorsunuz? Apple Music uygulaması üzerinden de kullanabilirsiniz yine. Basılı bu tuşa yine basılı tutarak da sesli asistanı çağırabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Yani kablosuz kulaklıkların yapabildiği her şeyi bu gözlükte yapabilmeniz mümkün. Buna telefon görüşmeleri de dahil. Gözün sağ iç yüzüne baktığımızda burada pinli bir bölüm bulunduğunu görüyoruz. Bu pinler yoluyla cihazı şarj edebiliyorsunuz. Kutu içerisinden çıkan kablosuyla beraber USB kablosu yoluyla 2 saate kadar tam kapasiteli şarj edebiliyorsunuz bu gözlüğü. Pil ömrü ise aralıksız müzik oynatımında 3,5 saate kadar sürüyor. Evet, pil ömrü biraz kısa ancak üzerinde çok fazla, çok daha geniş kapasiteli batarya koyacak yerde pek yok. O yüzden 3,5 saatle idare edeceksiniz. Evet, şimdi geldik Bose Frames'in performansına. Bu cihazı yaklaşık 2 aydır kullanıyorum. Aralıksız diyebilirim. Her gün yollarda işe gelip giderken kullanıyorum. Benim bugüne kadar özellikle son dönemde kullandığım en keyifli ürünlerden biri olduğunu itiraf etmeliyim. Gerçekten hiç beklenmeyecek ölçüde, hiç beklemediğim ölçüde harika bir performans üretti, sağladı. Özellikle ilk başta bir gözlükten ne kadar ses gelebilir ki diye beklentiyi düşük tutunca bir hayli şaşırıyorsunuz ki bu gerçek bir hikayedir. Ben açıkçası ilk kutudan çıkarttığımda dedim ki bu ne ya, yani ne kadar ses verebilir ki? Öyle değilmiş.
Tabii ki bu arada audiofillerin beklentisini karşılamayabilir, onu söyleyeyim. Kulaküstü kulaklıklar kadar gibi bir performans da beklememek gerekiyor pek tabii ki. Çünkü bu bir gözlük aslında. Üzerinde hoparlörler bulunduran ve bu yenilikçi çerçevede kendine niş bir kategori yaratan ve bu kategoride sağladığı güzel ses performansıyla oldukça beğenim kazanan bir gözlük. Herkese göre olmadığı da zaten aşikar. Şarkı çalan bir gözlük herkesin ihtiyacı değil sonuçta. Bose Frames için tam bir yaz ve tatil ürünü diyebiliriz. Yani şöyle tatilde, plajda hem rüzgarın ve denizin sesini duymak hem de işte arkadan çalan müziğe kulak kabartmak isteyenler için gayet keyifli bir ürün. Aslında öte yandan şöyle takayım da siz de görün. Aslında öte yandan baktığımızda günlük hayatta da kullandıkça kendini sevdiren ve kullandırmaya devam ettiren bir ürün aynı zamanda. Hani derler ya hayatınızın fon müziği hangisi diye. Tam oraya bu gözlüğü Bose Frames'i yerleştirebilirsiniz. Çünkü bu gözlük size bunu sağlıyor. Bu gözlük ile bir yandan sevdiğiniz müziği dinliyor, şarkıya kulak veriyorsunuz. Diğer yandan çevreden de kopmuyorsunuz. İşin ilginç kısmı ise eğer çok gürültülü bir çevrede değilseniz bundan gayet memnun olmanız. Yani çevre sesleri ile müziğin sesi tam kıvamında oluyor. Tabii yine dediğim gibi çevredeki sesleri duyuyorsunuz. Müziği de duyuyorsunuz aynı zamanda. Bunun dengesi iyi oturtulmuş durumda. Şimdi bunu anlatması oldukça zor. Ancak mesela açık tasarımlı kablosuz kulaklıkların içine aldığı ses bu gözlüğün yanında daha rahatsız edici kaldığını söyleyebilirim. Çünkü onlar da ses kaynağı kulağın hemen önünde ve çevreden sesler de belli belirsiz şekilde içeri sızmaya çalışıyor. Bose Frames'te ise ses kaynağı başınızın çevresinde. Dolayısıyla çevre sesleri ile homojen dağılım sağlıyor müziğin sesi ve bu da rahatsız edici olmuyor. Aksine sanki gerçekten de sürekli bir fon müziği varmış gibi hissediyorsunuz etrafınızda. Bu anlamda ben fazlasıyla beğendim. Ha, podcast falan dinlemeyi düşünüyorsanız evet, o konuda bu cihazdan büyük verim alamazsınız. Konuşulanları çok fazla duyamayabilirsiniz. Çevre sesleri arasında kaybolabilir. İşin bir de telefon görüşmeleri kısmı var tabii ki. Gözlüğün üzerinde mikrofon da yer alıyor ve bu sayede telefonunuza gelen çağrıları gözlük üzerinden yanıtlayabiliyorsunuz. Bu konuda da Bose işi bir hayli iyi şekilde kotarmış, iyi iş çıkartmış diyebilirim. Çünkü telefon görüşmelerinizde ses iletim performansı, başarısı son dönemde yine karşılaştığım kulaklıklara göre, kablosuz kulaklıklara göre kesinlikle çok daha iyiydi. Ses karşı tarafa net şekilde gidebiliyor. Karşı tarafın sesi de size net şekilde geliyor, duyuyorsunuz. Kullandığım süre içinde hele hele Mecidiyeköy gibi bir yerde, ofisimizin olduğu yerde eve gidip gelirken, yolda yürürken yaptığım telefon görüşmelerine sağladığım performans bu yöndeydi. Ancak tabii ki Hemen yanınızdan bir motor veya araba geçerse, korna çalarsa veya işte çevrede kazı çalışması varsa o zaman olumsuz etkileniyor ses performansı. Onu da kabul etmek lazım. Bose Frames hakkında son olarak birkaç noktaya daha değinelim. Birincisi, evet, gözlüğün üzerindeki hoparlörler bir tek size ses vermiyor. Çevreye de ses yayıyor. Ancak bu öyle çok abartılacak bir seviyede değil. Tamamen sessiz bir ortamdayken kulaklığın sesini sonuna kadar açarsanız evet çevreden ne dinlediğiniz duyulacak. Ancak toplu taşımada mesela o örnekten gidelim. Toplu taşımada sesi bir iki tık kısarak yanınızdakinin dahi duyamayacağı seviyeye getirebiliyorsunuz. Bunu da kulakta biraz kullandıktan sonra zaten çözüyorsunuz. Bir diğer merak edilebilecek olan diğer nokta ise gözlüğün numaralı lens seçeneğinin olup olmadığı olabilir. Diğer güneş gözlüklerinde de olduğu gibi Bose Frames için de kendi numaralı lensinizi yine doktorunuzdan aldıktan sonra işte reçetesini bu gözlüğü çerçeveye taktırabiliyorsunuz. Peki Bose Frames suya karşı dayanıklı mı? Evet, şurada açık pinleri var çünkü. Aklınıza gelmiş olabilir. Evet, gözlük su sıçramalarına karşı dayanıklı. IPX2 sertifikasına sahip bir ürün. Bu da çok şiddetli sağanak dışında hafif yağmurda kullanabilecek anlamına geliyor. Ancak yine de çok suyla temas ettirmemekte fayda var. Dediğim gibi birkaç kısmı açık, tuş falan da var burada. Sıkıntı olabilir belki. Son olarak Bose Frames'in kutusundan bir taşıma çantasıyla çıktığını da söyleyelim. Yani bir gözlük kabı var. Bunu da söyledikten sonra artık sonuca geçelim. Sonuç olarak aslında bahsedeceğim çok fazla şey kalmadı. Pek çok noktadan bahsettiğimi düşünüyorum. Toparlayacak olursak eğer Bose Frames gerçekten de her ne olursa olsun fazlasıyla inovatif bir ürün olmuş. Ayrıca kullanımı da bir hayli keyifli ve aynı zamanda pratik, ses performansıyla da ben gerçekten söylediğim gibi ilk denediğimde dahi şaşırdım. Sonrasında da beğenerek kullanmaya devam ettim. Pil ömrü keşke daha uzun olsaymış. Şahane olurmuş gerçekten. Ve tabii ki fiyat. Ucuz bir ürün olmadığı aşikar. Bose Frames Alto ve Rondo güneş gözlükleri fiyatı şu an 3518 TL dolaylarında, o civarda fiyatla kendine alıcı bulabilir. Bu Bose'un kendi sitesinde. Öte yandan diğer kanallarda biraz daha 3500 TL civarında fiyatta bulabiliyorsunuz. Hatta 3000 TL civarında galiba en son baktığımda öyleydi. O noktalarda bulabiliyorsunuz. Bu anlamda herkese hitap etmediği aşikar bir arzu nesnesi olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Ve burada incelemeyi noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.